Evladım relax ol, relax ol Oğuz. Kendine gel. Ben dedim ki Oğuz dur bakalım, bu kadarsın daha, biraz daha büyü.
Bence sen kendine gelsen daha iyi olacak hocam. Olmaz. Hayır, hayır, asla asla ama
Aman ha. Sana sıra gelecek.
sana da sıra gelecek.
Sana, sana... Ankara! Burada mısın Ankara? Burada mısın?
İbrahim Tatlıses vefatıyla Türkiye'yi yasa boğan Oğuz Yılmaz ile ilgili sessizliğini bozdu. İşte İbo'dan canlı yayında Oğuz Yılmaz açıklaması. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses sessizliğini bakın nasıl bozdu. Beyaz T V'de Söylemezsem Olmaz programına konuşan Tatlıses, Oğuz Yılmaz'la aramızda bir tartışma olmuştu dedi ve ekledi. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
O zaman Bentderesi'ne söylüyorum, kimse çalmasın bunu.
Çalmasın ben terörist, tamam mı?
Bütün Türkiye çalmaz Oğuz. Bak çalmayın dersem namusuma çalmazlar.
Senin demenle olmaz hocam bu işler.
Ben, ben dersem olur.
Senin, senin demenle olmaz bu işler.
Ben çünkü
Türkücü Oğuz Yılmaz geçirdiği kalp krizi sonucu elli üç yaşında vefat etti. Oğuz Yılmaz geçtiğimiz hafta son yolculuğuna uğurlandı. Bir dönem İbo Show programında Oğuz Yılmaz ile gerginlik yaşayan İbrahim Tatlıses, ünlü sanatçının hayatını kaybetmesinin ardından ilk defa canlı yayına katıldı ve burada bomba bir açıklama yaptı. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses çok konuşulacak açıklamalara imza attı. Özel hayatı hakkında da bilgiler verdi. İmparator Tatlıses, İbo Show'un önümüzdeki sezonda devam edeceğini açıklayan İbo, sevenlerine çok güzel bir haber vermiş oldu.
şöyle bir bet deresine indim, bet deresine.
Önce şunu söyleyeyim. Tüm Türkiye dinliyor Oğuz Yılmaz'ı.
Niye lan bet deresi şey mi?
Zan, zan, ben, ben deresine kalıplaştırdım koyduysam üzüldüm abi sana.
Hülya Avşar'ın hayatında çok farklı bir yeri olduğunu söyleyen Tatlıses, Hülya Avşar çok özel bir insandır, ona söylenen her sözü üstüme alırım. Onu seviyorum ve sayıyorum. Her gün arayıp sağlığımı sorar. Böyle bir arkadaşım olmadı bugüne kadar. Erkek, kadın fark etmiyor. dokuz senedir beni kimse aramadı. Hülya Avşar her gün arar sorar. Ben bu insana kurban olmayayım da ne yapayım dedi. Söylemezsem Olmaz'a katılan Tatlıses, Mehmet Ali Erbil ile arasındaki dostluğa da değindi. Ünlü şarkıcı, ben nasıl Mehmet Ali'yi arıyorsam, Mehmet Ali beni nasıl arıyorsa insanları aramak lazım. İnsanın başına ne gelecek bilinmez ifadelerini kullandı. Özel hayatı hakkında da konuşan Tatlıses, ben evlendim. İzmir'de çekirdek bir aile kurdum. Bu aileyle geçiniyorum. Eşimle bir aile kurdum. Gülçin Karakaya'yı edepli, terbiyeli olduğu, paracı olmadığı için, riyakar olmadığı için sevdim. Aramızdaki yaş farkı da hiçbir şeye engel değil dedi.
Ünlü sanatçı ben bugün değil ne zaman olacağı bilinmez göçüp gideceğim. Ben size bir İbrahim Tatlıses bıraktım. O da İdo Tatlıses'tir. Ayrıca ben aleyhinde konuşulacak bir adam değilim diyen İbo bunu da şöyle izah etti. Çünkü kimseye kötülüğüm olmadı dedi. Tatlıses ayrıca dolandırıldığını da anlattı. Evladım canım dediğim insanlar beni dolandırdı. Yanımda çalışan insan dolandırdı. Tahminim beş altı milyon T L. Eski parayla beş altı trilyon kadar bir para diyerek yaşadıklarını anlattı.
Sana sıra gelecek.
Sana da sıra gelecek.
Sana, sana evladım relax ol, relax ol Oğuz. Kendine gel. Ben dedim ki Oğuz dur bakalım bu kadarsın daha biraz daha büyü.
Bence sen kendine gelsen daha iyi olacak hocam. Hayır, hayır, asla asla ama.
Aman ha.
Tatlıses bir dönem programında tartıştığı Oğuz Yılmaz'ın vefatı hakkında ise Oğuz Yılmaz'ın mekanı cennet olsun inşallah. İnşallah hakkını bana helal etmiştir. Aramızda bir tartışma geçti. Ben hakkımı helal ettim. Cennetlik olsun inşallah diye de konuştu. Ben on beş senedir yokum. Ne oldu şimdi? Taklitler aslını yaşatır. Ben geri döndüm. Şovlar yeniden başladı. Televizyona karşı İbrahim benle konuşurken abi diyorlar. Olmaz o. Sahtekarlığa girer. Allah kimseyi ikiyüzlü yapmasın dedi. Arto yayında sordu gençlerle aranız nasıl diye. Özcan Deniz Mahsun Kırmızıgül'le diye. İbo Özcan'la iyi, Mahsun'la karıştırmayalım oraları dedi.